Karma fonlar yatırımcılara çeşitli varlık sınıflarına yatırım yapma imkanı sunan ve portföylerini geniş bir yelpazede çeşitlendiren yatırım araçlarıdır. Bu fonlar hisse senetleri, tahviller, bonolar ve diğer menkul kıymetlerin yanı sıra nakit ve para piyasası araçları da içerebilir. Karma fonlar farklı varlık sınıflarına yatırım yaparak yatırımcıların risklerini dağıtmasını ve aynı zamanda çeşitli piyasa koşullarında getiri elde etmesini sağlar. Karma fonların temel avantajlarından biri çeşitlendirme imkanı sunmalarıdır. Farklı varlık sınıflarına yatırım yaparak yatırımcılar tek bir yatırım aracının performansına bağımlı kalmazlar. Bu portföyün genel riskini azaltır ve daha istikrarlı getiri sağlar. Örneğin hisse senetleri piyasası dalgalanma gösterdiğinde tahvil ve bono gibi sabit getirili enstrümanlar portföyün değerini dengeleyebilir. Bu çeşitlendirme yatırımcıların piyasa dalgalanmalarından daha az etkilenmelerini sağlar. Karma fonlar ayrıca esneklik sunar. Portföy yöneticileri piyasa koşullarına ve ekonomik gelişmelere göre varlık dağılımını değiştirebilirler. Bu fonun daha dinamik ve adaptif olmasını sağlar. Yatırımcılar profesyonel yönetim sayesinde piyasa analizlerine ve stratejik kararlara dayalı olarak portföylerini optimize edilmesinden faydalanırlar. Bu esneklik karma fonları farklı piyasa koşullarından cazip bir yatırım aracı haline getirir. Ancak karma fonların da bazı riskleri vardır. Farklı varlık sınıflarına yatırım yapmanın getirdiği avantajlar aynı zamanda karmaşıklık ve yönetim zorlukları da getirir. Portföy yöneticilerinin doğru varlık dağılımını yapması ve piyasa koşullarına uygun stratejiler geliştirmesi önemlidir. Ayrıca karma fonların maliyetleri de dikkate alınmalıdır. Yönetim ücretleri ve diğer masraflar katılımcıların elde edeceği net getiri üzerinden doğrudan etkiye sahiptir. Bu maliyetler fonun performansını değerlendirirken önemli bir faktördür. Sonuç olarak karma fonlar yatırımcılara çeşitlendirme ve profesyonel yönetim avantajı sunarak farklı varlık sınıflarına yatırım yapma imkanı sağlar. Bu fonlar yatırımcıların risklerini dağıtmalarına ve çeşitli piyasa koşullarında getiri elde etmelerine yardımcı olabilir. Ancak karma fonların yönetim zorlukları ve maliyetleri göz önünde bulundurulmalıdır. Yatırımcılar karma fonlara yatırım yaparken kendi risk toleransını, yatırım hedeflerini ve zaman horizonlarını dikkatlice değerlendirmelidir. Doğru bir stratejiyle karma fonlar portföy çeşitlendirmesi ve uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmak için etkili bir araç olabilir. Yatırımcılar karma fonlarına yatırım yaparken piyasa koşullarını ve ekonomik gelişimleri de yakından takip etmelidir. Karma fonlar bilinçli yatırım kararları ile portföyde önemli bir yer tutabilir ve finansal hedeflere ulaşmada yardımcı olabilir.